Merhaba arkadaşlar. Bugün kelime oyunu oynuyoruz. Arkadaşımla gene beraberiz. Kelime oyunu oynayacağız. Ne yapayım? Bak köy.
Benim fikrim bu arada.
Köy yazacağız şimdi. Dur. Köy nasıl yazılıyor? Heh. Tamam arkadaşlar. Şöyle köy olur mu? Eşref. Eşref. Olsaydı.
Lütfen bir tane alayım F çıkarsa.
Baktı arkadaşlar.
Eşref Tek.
Böyle arkadaşlar. Bizim binadayız gene.
Bir dakika. Eşref Tek.
İşte. Nasıl geçer? Hadi arkadaşlar bir tane daha yapalım. Yapalım. Bu sefer sen alıyorsun.
Ben alacağım. Bir dakika daha.
Dur. Hadi git al sen.
Alacağım, bir dakika bekler misin?
Aa.
Hani bağırıyor? Hani bağırmayacaktın?
Ay yüzüm. Arkadaşlar. Böyle.
Eşref.
Şunları koyalım.
Hadi inşallah tek çıksın.
Buradan. Evet arkadaşlar böyle. İşte bunda ne? Aa, iyi olsaydı keşke.
Ne alacak ki?
Şat.
Şato.
3.
Şato yazsaydım.
O yok ama. At. He, at. Arkadaşlar atımız var.
Boş çıktı. Herhalde boş çıkınca boşluk yapmak için. Bence.
Arkadaşlar ben bu arada size söylemedim ama ben hediye dağıtıyorum. Evet. Arkadaşım bile duymadı. Kargo hazırlıyorum diyebiliriz.
Ne?
Kargo.
Gerçekten mi?
Hı.
Yoksa ben hazırlayıp sadece göndermiyor musun?
Hazırlıyorum, gönderiyorum işte.
Nasıl göndereceksin ki?
Göndereceğim. İşte boş verin.
Kocaeli'de oturanlar ama.
Buraya gelsin olsun bana ne?
Gelsin alsın diyorsun.
Neyse. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika.
Bana da
Bu arada sesimiz gelmezse
yine bana da yapar mısın?
özür dilerim. Tamam. Kaç dolar biliyor musunuz? Para 100.
Paralı olmasın.
Bırak.
Hadi bay bay çıkart.
Josh bin Allah.
Bana bedava verirsin yani.
İnşallah. Josh.
Arkadaşına.
Arkadaşlar.
Bir tane
He, bu arada Blackpink seviyorsanız Blackpink kartı da verebilirim.
bana bedava verirsin diye düşünüyorum.
Tam 5.
Ben sana niye para veriyorum?
Ben paralı satıyorum yani. Özür dilerim. Paralı.
Tamam 3 kuruş vereyim. <laughs>
5 TL ya, 5 5 5 5.
O kuruşlarımı harcayamam.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
O zaman çok bir şey koyayım. Bari güzel bir şey koyayım.
Sesimiz çok kısık geliyor. O yüzden ona bir şey demeyin.
Kısık konuşuyoruz çünkü.
Evet. Ve şu an akşam oldu. Gecenin körü.
Ve biz neden burada oynuyoruz?
Ve hı. Ya. Bu gerçekten salak arkadaşlar.
Bence gelsin. Yine boş çıktı.
Benim çorap. Muslu. Max. Maskeleme oyunu.
Maskeli mi?
Max kelime oyunu. Duruların ev. Arkadaşlar buraya gelin, bak bu eve girin. Arkadaşımdan erkek olanlar buraya eve gelebilir. Öpüşebiliriz. Gerçekten çok güzel bir şeyler mumu. Duru. Yüzünü göstereyim.
Saçmalama.
Bir dakika bakayım. Şimdi. Arkadaşlar. Başlayabilir miyim? Ya bir tane oyun vardı ama onu... Hayır. Kendini göstermek için, hava atmak için sesler yapıyor ya.
Kendimi göstermiyorum.
Evet.
Şunu şuraya koymaya çalışıyorum.
Ayı gibi koyulmaz ama.
Senin yüzünden koymadım. Sonra evet.
Ya hadi hadi. Bence biz yapmayalım.
Hadi bay bay işte. Hadi bay bay biz gidiyoruz.
Toplayalım, beraber toplayacağız. Hayır, hayır, bekle, bekle, bekle.
Saçmalama.
O değil, tamam. Arkadaşlar toplarken bize bakın.
Saçmalama.
Böyle yapacağım.
Ama bırakıp da şöyle koy.
Böyle yapacağım.
Bırakıp yüzüme gözükür.
Arkadaşlar 100 like'a ikimizin yüzümüzü göstereceğiz. İkimiz yüzlerimizi göstereceğiz.
Ya ben 100 like ama 100 abone mi?
100 abone.
Ya gelmezse göstermeyiz. Zaten gelmez.
İşte onun için diyorum. Gelmeyecek, o yüzden rahatım. <laughs>
O sırada herkes abone olur.
Ben toplamamı göstermiyorum size. Dur vallahi toplamıyor. Hep ben toplayacağım. Benim olduğu için zaten.
Şunu koyacağım. Evet, senin olduğu için sen topla kızım.
Ben getirdim beraber oynamak için. O yüzden sen toplayacaksın canım. Bu çok nankör biri, o yüzden bir şey demeyin.
Ne işin? Arkadaşlar buna inanmayın.
Böyle. Okey oynuyoruz.
Hadi koy kapat uykumuz.
Biz uyumaya gidiyoruz. Bakın şimdi bunu yayınlayacağız. Hadi.
Yayıncı dedim.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Dur, gözümü çektim ha. Bekle.